Mutlu akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Saatlerimiz tam olarak yirmiyi gösteriyor. Şans topu heyecanını şans merkezimizde birlikte yaşayacağız. Mutlu Ulusoy ben yerimizi aldık. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Hazırlıklarla ilgili sizlere bilgilendirme yapmak isterim. Sonrasında da büyük ikramiyeyi açıklayacağım. Ancak Milli Piyango heyetimize ve noterimize tekrar dönmek istiyorum. Efendim, hazırlıklarımızı sizler de onaylıyor musunuz? Çekilişimize başlayabilir miyiz?
Tüm kontrollerimizi ve testlerimizi yaptık. Çekilişe hazırız Mutlu Hanım. Lütfen başlayalım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bir kez daha hoş geldiniz. Evet, noterimizden de onayımızı aldık. Tüm hazırlıklarımız yapıldı. Hazırlıklarımız nelerdir? Bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Bu akşam şans topu heyecanında toplam altı şanslı numarayı sizler için iki makinemiz belirleyecek. Canlı yayınımız öncesinde iki makinemiz de kontrol edildi. Hem Milli Piyango heyetimiz hem de noterimiz tarafından. Toplarımız teker teker tartıldıktan sonra tüplerin içindeki yerlerini aldılar ve birazdan ben büyük ikramiyeyi açıkladıktan sonra kürenin içerisinde olacaklar. otuz dört topumuz bu makinemizde var. on dört topumuz bu makinemizde var. beş şanslı numara bu makinemizden, bir şanslı numara da bu makinemizden dakikalar sonra sizler için çekilecek. Bu akşam şans topunda büyük ikramiye dokuz yüz altmış üç bin altı yüz on T L olacak efendim. Çok heyecanlısınız biliyorum. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Çekilişimiz başlasın. Evet, bu makinemizde otuz dört topumuz var demiştik. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları, bütün şeffaflığıyla an ve an ekranlarınıza yansıyacak. Hatta şu anda yansımaya başladı bile. Aynı zamanda çekilen şanslı numaraların takibini de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz efendim. dokuz yüz altmış üç bin altı yüz on T L bu akşam şans topunda büyük ikramiye. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında bu büyük heyecanı birlikte yaşıyoruz. Ve ilk şanslı numaramızı öğrenmek üzereyiz. otuz dört.
otuz dört bu akşam şans topunda makinemizin sizler için otuz dört top arasından belirlediği ilk şanslı numara oldu. İkinci şanslı numara için şu anda ekranlarınızda makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. dokuz yüz altmış üç bin altı yüz on T L. Bakalım ikinci şanslı numaramız kaç olacak? on iki. on iki ikinci şanslı numaramız oldu. Sıra geldi üçüncü şanslı numaraya. Canlı yayında şans topu çekilişi heyecanı şans merkezimizden devam ediyor. Bakalım üçüncü şans topumuz ne? on beş. on beş numaralı top makinemiz tarafından sizler için çekildi. Dördüncüsü için makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. Tüm ayrıntılar şu anda ekranlarınızda. Saatler yirmi sıfır dört oldu. Bakalım dördüncü şanslı topumuz hangi top olacak? dokuz yüz altmış üç bin altı yüz on T L büyük ikramiye. Bakalım dördüncü şanslı numaramıza. otuz bir. otuz bir dördüncü şanslı numaramız oldu. Bu makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Şans topunda sizler için beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Bakalım bu makinemizin çekeceği son şanslı numara hangi numara olacak? yedi. Evet. Makinemiz çekilişini tamamladı. otuz dört topumuz var demiştik bu makinemizde. beş şanslı numarayı sizler için makinemiz belirledi. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Diğer makinemizde on dört topumuz var. Bir şanslı numarayı da sizler için şans topunda bu makinemiz belirleyecek efendim. Yeniden bol şans. on dört topumuz an itibariyle kürenin içerisinde. Bakalım bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numara. Bu akşam şans topundaki son şanslı numara. on dört top arasından hangi numara olacak? Makinemiz toplarını karıştırmaya başladı bile. dokuz yüz altmış üç bin altı yüz on T L büyük ikramiye.
Öğrenmek üzereyiz. Son şanslı numarayı da öğrenmek üzereyiz ve on dört. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. yedi, on iki, on beş, otuz bir, otuz dört ve on dört. İki makinemizin bu akşam sizler için belirlediği şans topundaki altı şanslı numara oldu bu numaralar. Şu anda e, ekranın alt kısmında sizler de görüyorsunuz. Bir taraftan Milli Piyango heyetimiz, noterimiz ve Sisal Şans yetkilimiz de şu anda çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Onlar da evrakları imzalıyorlar. Evet, şanslı numaralarımız sizler için belirlendi. Şimdi her çarşamba ve pazar saat yirmide canlı yayında Şans Topu heyecanını şans merkezimizde yaşamaya devam edeceğiz. Sizler şans merkezimize konuk olarak gelip çekilişin tüm ayrıntılarını burada canlı yayında bizimle birlikte tabii ki takip edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girip orada seyirci olun bölümünde bizim bir formumuz var. on sekiz yaşınızdan büyük olmanız yeterli. O formu doldurup rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz efendim. Şimdi sizlere aslında kısa bir vedada bulunacağım. Çünkü Süper Loto heyecanını saat yirmi bir otuzda yine canlı yayınla şans merkezimizde yaşayacağız. Mutlu Ulusoy ben Süper Loto heyecanında da sizlere eşlik edeceğim efendim. O dakikalara kadar şans hep yanınızda olsun. Şimdilik hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.